Bu mevzu derin konu gözlerin hanelerine hapsettin. Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi. Çünkü çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani.
Tuhaf olup olmadığını anlamak için parmaklarını indir. Eğer beş veya daha fazla parmak indirirsen bil ki tuhafsın. Gerçekleşmeyecek senaryoları kafanda kuruyorsan parmağını indir. Kova, balık, boğa ya da ikizler burcuysan parmağını indir. Dizi, film ya da kitap karakterlerine takıntılıysan parmağını indir. Kendi kendine konuşuyorsan parmağını indir. Müzik dinlerken karıştıra basmana rağmen istediğin şarkı gelene kadar tek tek ilerletiyorsan parmağını indir. Aklında biriyle yapacağın tartışmaları planlıyorsan parmağını indir. Telefonda konuşurken evi adımlarınla ölçüyorsan parmağını indir. Sebepsiz yere elini havaya kaldırıyorsan parmağını indir. Eğer beş saniye içinde şuraya dokunmazsan başıma şu gelsin gibi şeyler düşünüyorsan parmağını indir.
Ben yazdım kadere hüznü perişanı, sonu gelmez yine de bitemez ümitler. Ama yoksa bahçenin eski şanı, sebebi koparılan çiçekler. Ben yazdım kadere hüznü perişanı.
Yapayım bundan sonra para konuşur lan. Sen de bu dünyanın bir müptelası, müptelası, müptelası.